Dur.
Ama bak işte havası gitti bunun, havası. Dur bakayım.
Ananı sikeyim.
Tamam.
Amına koyayım. Oğlum. Korktum amına koyayım. Oğlum şöyle çok şey olmadı değil mi? Çok korktum, inanılmaz korktum. Devam.
Simültane tercüman olmak istiyordum ama mimar oldum.
Polis olmak isterdim.
Oğlum kimse istediğini olamıyor. Şimdi sen üniversite okuyorsun ya. Zannediyorsun ki o bölümde çalışacağım. Çalışamayacaksın oğlum.
Okuyup büyük adam olamayacaksın Nazif.
Çalışamayacağım o bölümde.
Hızlı geldi, ben öyle... Öyle artık!
Çık elimden! Öldür onu!
Öyle artık!
Benim Instagram'ın son senin belanı s**.
Ama ben biliyorum oğlum, ben olacağı biliyorum yani Jirox, anladın mı? Hani
Hayır bak ama çok değişik.
Al oğlum işte yani şu mu şöyle mi duracak Jirox, Allah aşkına böyle duracak ya. Aa aynı pozu
Şunu yap.
Yok, en iyileri benim. <laughs> Özür dilerim. Çok özür dilerim. En iyi benim dedim. Çok özür dilerim ya. En iyileri benim dedim. Hani bu takım arasından en iyi. Hepsini vurdum ya ondan.
Lütfen sen çok egoist bir şey. Sen nasıl egoist birisin ya? Buradaki insanlar seni nasıl izliyor anlamıyorum.
<laughs>
Allah senin belanı versin.
Çok güzel ve Mithrain.
Eyvallah.
Günaydın.
Ne oluyor ya? Hastanede misin şu an?
Ceyda sen gerçekten TikTok seversin herhalde.
Ne oluyor ya?
Ya ne? Ne oldu?
Az önce öldü mü adam? Niye böyle bir şey çekmiş ya?
Sen ne diyorsun Ceyda?
Şaka mı ya?
Evet Ceyda, anlamadın mı?
Sıkılıyorum, daralıyorum, isyan ediyorum, isyan.
Doğru otelmiş.
Yani bak binaların boyutları hep böyle aynı, böyle aynı yükseklikte. Kalkıp da dikmemişler öyle yüksek. Göt oldum. Tarihin götünü oldum. Yani böyle bir böyle bir göt olmak yok bakın.
Oo, Leyla yazdı bize yürüyen. Bize yürüyen yazdı.
Burada sikiş var, sikiş.
Sabri abi. Sabri abi.
Sabri abi ne oldu yüzüne ya? Kızardı. Terliyorsun, ne oldu?
Antibiyotik alıyorum ya, ondandır.
Efendime söyleyeyim, doğanın güzelliği, havuzun büyüsü. Oğlum bunu o ana dur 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 dur. Sen yaptın değil mi bunu? Neredeydi o? Ne yaptın? Baba dur dur dur. Siz bunu bilmiyorsunuz. Bunu bilmeyenler var kesin. Ne oldu be?
Ne yaptın? Al. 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 <laughs> Buga girdi. Al al. Al. Kıyamam. Başlatıyorum.
Oo, Leyla yazdı bize yürüyen. Bize yürüyen yazdı.
Burada sikiş var, sikiş.
Kemal! Kemal! Ne yaptın?
Amına koyayım, iki gündür koltukta yatıyorum Twitch adam. Belim tutuldu belim. Abi yayın yok mu? Yok. Belim tutuk.
Kemal!
Ne yaptın?
Ne yaptın?
Ne?
Gel buraya. Buraya gel.
He.
Gel. Ben Aile tartışması görmek istemiyorum.
Ne oldu? Ne oldu?
Gel. Anne baba Ne yaptın sen?
Ne oldu be? Ne yaptın?
Ne yaptın?
Ne ne bileyim ne yaptın?
Otur.
<laughs> Lan ne oldu ne oldu?
otur, Otur.
Ne? Oo, Leyla yazdı bize yürüyen. Anlamıyorum ki. Bize yürüyen yazdı.
Al al.
Burada sikiş var, sikiş.
Ulan şey yapmışlar ya.
Sabri abi. Sabri abi. Sabri abi ne oldu yüzüne ya?
Şey yapmışlar.
Kızardı.
Edit yapmışlar lan.
Terliyorsun, ne oldu?
Emre'nin oynadığı Facebook şeyi var, görmedin mi orada?
Antibiyotik alıyorum ya, ondandır.
Efendime söyleyeyim, doğanın güzelliği, havuzun büyüsü, romantik bir alan
Ben bak şeyi anlatıyorum. Havuzun büyüsü anladın mı?
Anladın
anadını.
Anladın mı? Bak.
Ne izliyoruz biz? Hayallerimizi.
Aşkım hoş geldin. Biz de senin yayına bakıyorduk. Şeye geçen şu oyun oynamışsınız ya ikili. Beraber Naz'la falan oynamışsınız. Helal olsun kız, yayıncı oldun.
Overcooked oynamış.
He, Overcooked'ı izledik, şey yaptık. Vallahi iyi o yayıncı oldun ha iyice. Ne bileyim işte. İnsanın hoşuna gidiyor. Twitch'e bakıyorsun, sevgilin orada yayın yapıyor, izliyorum, oturuyor. <clears throat> İki gün daha yatmak istemiyorum. Romantik bir alan anadını.
Anladın Ne izliyoruz biz? Hayallerimizi.
Sevdiğim anlar yüzüne mi vurdum? Suç bende olan sana çok koydum. Hani seviyordun vazgeçemezdin. Altımdayken can mı çekerdin? Pardon aşkım farkında değilim. Zevkten dört köşe olmuş kalbim. Ağlaya ağlaya.
Bayram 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 bayram. Bayram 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 bayram. Like'ladım.